Herkese merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Uzak Şehir otuz altıncı bölümün analizine dalıyoruz. Gerilim, kalp kırıklığı ve dönüm noktalarıyla dolu güçlü bir bölüm. Daha ilk dakikadan itibaren hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını hissediyoruz. Sadakat, güç, aşk ve korku bu bölümde birbirine karışıyor. İlk sahnede Cihan'ı uçurumun kenarında görüyoruz.
Yüzü yorgun, gözleri öfke dalmış.
Fısıldayarak, "Bu yükü yalnız taşıyacağım," diyor. Kamera yavaşça uzaklaşırken rüzgar paltosunu savuruyor. Yalnızlık ve sorumluluğun sembolü gibi. Artık onun için geri dönüş olmadığını açıkça hissediyoruz. Sonra kamera Alya'ya geçiyor. Aile avlusunda oturmuş, Cihan'ın eskiden oturduğu boş sandalyeye bakıyor. Sesi titriyor. "Sen gittin. En çok sana ihtiyacım olduğunda." Bu sahnede öfke yok, sadece derin bir hüzün var. Sessizlik her şeyden daha yüksek konuşuyor. Alya'nın kaybı, kabullenişi ve içsel kırılganlığı bu anla birlikte izleyiciye geçiyor. Boran ise aile konağının loş bodrumunda beliriyor. Kendi kendine mırıldanıyor. "Şimdi harekete geçmezsem, her şey çökecek." Loş ışıklar, gölgeler, gergin bir atmosfer. Bu sahne, güç dengelerinin değiştiğini gösteriyor. Artık Boran sadece olaylara tepki veren biri değil, karar alan birine dönüşüyor. Görsel olarak bölüm, zıtlıklarla dolu. Aşk ve hatıralar için parlak gün ışığı, tehlike ve ihanet için soğuk, sert ışıklar kullanılmış. Tekrarlayan bir sembol var. Çatlamış ayna.
Parçalanmış yansımalar, bölünmüş kimlikler.
Bu sadece görsel bir detay değil, ailenin iç çatışmasının bir metaforu.
Fedakarlık teması bölüm damgasını vuruyor.
Alya, hastane koridorunda Cihan'ı ziyaret ettiğinde yumuşak bir sesle söylüyor. "Senin umudunu ben taşıdım. Şimdi sen benimkini taşı." Bu cümle, geçmişte verdikleri sözleri hatırlatıyor ve aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bölüm boyunca gelenekle değişim arasındaki mücadele ön planda. Evde toplanan yaşlılar ciddi yüzlerle, "Bizim yolumuz bizi korudu," diyorlar. Onlara göre Cihan ve Alya'nın aldığı risk, düzeni tehdit ediyor. Bu sahneler, dizinin temel çatışmasını özetliyor. Eski kurallar mı, yoksa özgür seçim mi?